bin sekiz yüz on altı yılında Atlas Okyanusu'nun karanlık sularında bir sal sürükleniyordu. Üzerinde açlık, susuzluk ve umutsuzlukla mücadele eden onlarca insan, ne bir gemi ne bir kurtuluş, sadece sonsuz mavi ve yaklaşan ölüm. Bu sahne genç bir Fransız ressamın yüreğine kazındı. Adı Théodore Géricault'du. Henüz yirmi yedi yaşındaydı ve gördüklerini değil, insanlığın en karanlık anlarını resmetmek istiyordu. Aylarca çalıştı, hayatta kalanlarla görüştü, cesetlerle çalıştı, ölümü boyayla konuşturdu. Ortaya çıkan tablo sadece bir sanat eseri değil, bir çığlıktı. Medusa'nın Salı, beş metreye yaklaşan yüksekliğiyle ve yedi metreyi aşan genişliğiyle Louvre'un duvarlarına değil, insanlığın hafızasına kazındı. Tabloya konu olan olay, Senegal'i İngilizlerden devralıp bir Fransız kolonisi yapmak amacıyla on yedi Haziran bin sekiz yüz on altı günü Fransa'nın Rochefort limanından kalkan Medusa gemisinin Temmuz'un ilk günlerinde Batı Afrika'daki hedef kıyılara yaklaştığı sırada karaya oturmasından sonra yaşanmıştır. Yolcuların tamamını taşıyacak sayıda can kurtaran filikası bulunmadığından geminin aksamı kullanılarak yüz kırk metrekare boyutlarında bir sal yapılmış ve filikalara binemeyen yüz kırk yedi yolcu filikalara bağlanan bu sala binmişti. Gemide bulunan ilk vali ve üst düzey görevliler filikalardaydı. Salı, filikaların yedeğinde karaya doğru çekerek ilerlemenin güç olacağından ve saldaki yolcuların panikleyerek filikalara saldırmasından korkan filika yolcuları ipleri kesip saldakileri erzaksız ve susuz kaderleriyle baş başa bırakınca saldakiler aç ve susuz denizin ortasında hayat mücadelesi vermişlerdir. Salda birbirini suya atarak öldürme ve intihar vakaları yaşandı. Dördüncü gün altmış yedi kişi sağ kalmıştı. on yedi Temmuz günü kazazedeler, ufukta sadece yelkenlerini gördükleri bir geminin dikkatini çekmek için kalan güçlerinin sonuna dek uğraştılar. Ama gemi gözden kayboldu. Fakat Argus isimli bu gemi iki saat kadar sonra tekrar görünüp salda on üç gün canlı kalan on beş kişiyi kurtardı. on üç gün boyunca o salda yaşananlar insanlık tarihine bir utanç olarak kazındı. Açlık, susuzluk, cinnet ve sonunda çaresizlik içinde birbirini yemeye varan bir vahşet. O saldan yalnızca on beş kişi sağ çıkabildi. Ve tablo, bir adam uzaklardaki bir gemiye doğru kolunu kaldırır. Bu bir umut mu? Yoksa son bir yardım çığlığı mı?
Géricault tam da bu anı seçti. Çünkü insan en karanlık anda bile kurtuluşu arar. Medusa'nın Salı yalnızca bir trajedinin resmi değildir. O liyakatsizliğe karşı bir isyan, ölüme karşı insanlık duruşudur. Bugün Louvre Müzesi'nde binlerce kişi bu tabloya baktığında sadece fırça darbelerini değil, bir felaketin yankısını duyar. Ve biz, bir tablonun içinde gözlerine ölüm sinmiş insanlarla aynı salın üzerindeyiz. Çünkü tarih sadece kitaplarda değil, bazen bir tuvalin derinliklerinde atar.